Otur otur sen. Otur. Şimdi Mert de oturacak. Eskavatörü çalıştıracak. Şimdi çalıştıracak Mert Celal. Bir ortaya da bak. Anneciğim ortaya da bas. Ortadaki düğme var ya. Bak bak. Bak ortadaki. <laughs> Olmuyor mu? Olmuyor mu? Hangisine bakalım? Dinozora mı bakalım? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi Tay Park'a gideceğiz. Yaşasın. Hadi gel bakalım.
Orada büfe var. Ondan sonra da bir şey yok zaten.
Olsun.
Şurada şurada.
Evet. Hı, evet. De şu şey kocaman mavi alana girmek isterdim. Mert Celal de hummalı bir çalışma yapıyor. Çalışmıyor mu?
Evet.
Olamaz. Bozulmuş arkadaşlar. Çalışmıyor.
Anne. Bir taş buldum. Taş.
Taşı kenara koy. Aa, içine koyma anneciğim ama bozulur.
Anne eskavatör binecek.
Tamam.
Anne çocuğu eskavatör binelim mi?
Ama o çocuğun eskavatörü anneciğim. Hadi gidelim.
Hadi çocuğu eskavatör binecek.
Tamam hadi gidelim. Çıktılarsa gidelim hadi. Geç o tarafa da bakalım. Mert Celal merak edip hepsini inceliyor. Gidelim bir de orayı da inceleyelim. Babası Mert Celal çocuğun eskavatörüne de binecekmiş. Otur.